Herkese merhaba arkadaşlar, ben M.t. Bugün sizlerle birlikte tek blok adamıza devam ediyoruz. Neyse, direkt videoya geçelim. Konuşulacak bir şey yok zaten. Like atıp abone olmayı unutmayın. Direkt videoya geçelim. Evet. Ne haber? Arkadaşlar, ben video dışı biraz kasıldım yani. Nasıl kasıldım? Lav çıktı bana. Bir iki blok kırdım zaten. Direkt lav çıktı. Lav devrim lav gelmiş. Hemen şu cobblestone şeyini yaptık. Maden fırına demir kazma falan çıktı. Onlar yani. Çok bir şey yapmadım. Bu bölüm 2 veya 3 evre geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü bugün bir Desert'a geçsek iyi olur. Çünkü 1.20 gelmeden bu seriyi bitirmeliyim. Aslında 1.20 gelene kadar hiç video atmayacaktım. Aga. Ondan kaynak. Geç çitle vuracağım kafanı. Şu demir kazmayı alalım. Abicim. Evet, bu bölüm şimdi evre geçirmeliyiz. Bir veya iki evre en azından. Bunu aslında her video bir part geçirsek. Her part bir evre geçirsek yani. Mesela bir videoda desert falan filandı falandı filandı. Aynen öyle yapacağım. Öyle yapalım. Bu bölüm bir evre atlayalım. Bu bölüm bu evre bitsin, biraz şey yapacağız. Bu evre bitsin, adamı büyüteceğim. Adamı büyütmem gerekiyor. Çık git şuradan ya. Ya andezit ne kafanı kırım. O falan ona suçtu.
Bu seriyi bitirdikten sonra yeni bir seriye başlamam. İnşallah zaten bu seri bittiğinde de şey yaparım. Bu seri bittiğinde bir 20 gelmiş olur. Bu seriyi bitirip yani şeye geçmek istiyorum. Çok boş yaptı. Cobblestone şeyi bizim çok işimize yarayacak. Mob farmında özellikle. Ya boş, tamam ya, boş konuşmayayım. Önceki video çok boş konuştuk. Evet, şimdi kazalım bakalım. Kazalım bakalım bakalım kazalım. Şu evreye geçirelim. Full kasacağız. Bu evrede bitsin zaten. Dur, benim hiç demirim var mı başka? Varmış, bunları şunu gönder. Şuradan da çubuk, iki tane taş kazma yapalım. Taşları kullanalım. Şey yapmak. Demiri kullandık. Aa, geçtik zaten hemen. Aga bu biraz çabuk oldu ya. Niye? Üstünde bile. No, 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 no. Kazalım bakalım. Video kısa bir aralığına bölüyorum. Arkadaşlar çektiğim videoları beğeniyorsanız, yani çektiğim içeriği ve videoları beğeniyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İçeriğimi beğeniyorsanız lütfen like atın. Neyse, direkt videomuza geri geçelim. O şimdiki şey karmış. Kar toplamayacağım ya. Hiç uğraşamam şimdi karla. Ya full kar geliyor abi. Yani adı üstü kar biyomu da. Hemen biraz kasılalım bunu. Veya karı da geçip adayı mı genişletsek? Ben de bilmiyorum ki. Abi avare olduğu yer burası değil mi? Abi düştü ya. Biz de atlayak.
Neyse. Lan. Kemiğimiz. Nerede olmak seni? Oğlum. Samanlar nerede? Bir saman balyam buradaymış. Şunları da içeri alalım. Yani yine biriniz öyle mi getirin? Abisi gelsene. Sen gel. Şu güttüğü büyüt. Ben nerede o güttük? Dur neyse büyütmesin. Uyuyalım. Uyuyalım biz. Şimdi Skybase'imizi mi büyütsek yoksa bu evreye mi geçsek? Skybase'imizi büyütelim mi? Ben taşa ihtiyacım var diyecektim. Taşımız yeterince varmış. Bir stack yeter şimdi. Ya da iki stack yapalım. Tamam. Bu lazım bize ama neyse. Aşağıya doğru gitmek istiyorum. Dur bir dakika.
Şimdi kabusto'nun suyunu bir dakika alak. Su bize geri gönderiyor. Şu anlık kabusto'na da ihtiyacım yok. Ne varmış? Korktum yine. Hemen şunu. Arkadaşlar açıklamaya her zaman bir kardeş kanal bırakıyorum. O kardeş neyse. Ananı su gitti. Su gitti. Su gitti lan. Su gitti. Ben hemen geliyorum. Evet geldim. Hallettim. Bence ben suyla daha fazla uğraşmayayım. Ananı yerleştirelim yani şuraya. İyi olmadı bu. Var ya ben burayı büyütüyorum ya, ne yapacağım hakkında gram bir bilgim. Herhalde hayvanları taşırım. Evet, hayvanları geri buraya alırım. Oradan alırım. Aynen ya, hayvanları alak. Sıkışıklık olmaz. Hemen şöyle. Şimdi o hayvanların hepsini geri buraya alacağız. Hem yerleri geniş oldu. Abi çim yok. Çim bloğu da boş versin. Bir de hayvanlar için geri çim blok mu harcayacak?
Hem söylemedim. Şu kardeş kanalı bırakıyorum her zaman açıklamaya. Onu takip ederseniz cidden çok sevinirim. O da benim zaten çok yakın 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 bir arkadaşım. Şimdi abi benim meşe odununa ihtiyacım var. 10 tane buradan çıktı. Şimdi hayvanların yerine bir rahat bırakın hayvanları yani. Baltamız var mı? Ama artık olacak. Çok daha. Taş bir balta yaptım. Şimdi niye gelişmiyorum bu bölümde? Bir dahaki bölümde bu evreye geçeceğiz. Her bölüm bir evre olacak. Da diğer bölüm hiç öyle yapmadık. Hallederiz ya. Şimdi hayvanları bir bırakak. Hayvanlar için olacak. Hayvanlar yeni yapalım zaten. Bak gerizekalı bak. Öldü biri. Şu koyunlar ölüp ölüp duruyor ya. Deli olacağım. Envanter dolu. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şunları çevir. Boş ver. Bu duracak. Şu an tarlaya da ihtiyacım olmayacak şeyleri bir alayım. Bırakayım yani. Dur şuna bak. Çok lazım olacak. Bunda lazım olacak. Şimdi bu kadar envanteri boşaltmak yeter. Abi ölecekler diye korktum. Biri öldü. Allah verir diye yeterdi burası. Ana. Şimdi direkt köşelere koyak sadece, belki daha güzel olur. Ben gelen bloğun üstüne çit koymadığını unuttum. Tamam.
Buraya nereden girebilirik? Ben direkt hiç buraya boş ver bu kapıyı yani. Direkt buraya bir doldurak bakın biz. Bir dakika hemen geliyorum. Çok, çok çok özür dilerim. Bir teknik aksaklık oldu. Tamam onu. <coughs> Anam koyun da gitmiş. Şu abicim çıkın gidin. Gözüm tüccarı öldü. Abi lama gitti.
Heh. Bu video biraz boş oldu. Bu videoda ne yaptık? Ne yaptık? Şu hayvan şurada. Bak, gördüğünüz gibi bu videoda hayvanları düzelttim. Tamam. Burayı da güzel düzleyelim. Evet, bu video biraz boş oldu ama idare edin. Yarın daha iyi video gelir. Şuraları da bir düzleyeyim. Videoyu bitirem. 20 dakika oldu. Yeter bize. Anam. Ölmeyeyim iyi. Hadi. Evet, adamımız genişledi. Ben şuraya da tatlı orman meyvesi ekeyim. Ne kadar ekersem o kadar iyi benim için. Dur, yanlış yere ektik. Tamam. Dur ya, bir tane kılıç yapak. Lazım oluyor kılıç. Taşımız hiç yok. Şimdi iki tane şuradan taş kırak. Neyse. Evet, bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.